Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar ikinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorumuza ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yeni özelliklerimizi de oradan deneyimleyebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Türkçe sınavlarında olduğu gibi klasik bir sorumuz var. Metin veriliyor. Bu metinle alakalı sorularımız soruluyor. Metnimizi okuyalım. Bir zamanlar cimri bir adam yaşarmış. Öyle cimriymiş ki sahip olduğu her şeyi altına değiştirmiş. Bir çuval altın olunca da gidip bir ağacın dibine gömmüş. Gel gelelim aklı hep altınlarındaymış. Onları düşünmekten gözüne uyku girmez olmuş. Yemeden içmeden kesilmiş. Gece gündüz demez, aklına estiği zaman gider, toprağa kazarmış. Sonra altınlarını bir bir sayarmış. Rastlantı bu ya, oradan geçen biri olanları uzaktan görmüş. Bakmış ki bu iş her gün tekrarlanıyor. Durumu hemen anlamış. Bu adam cimrinin biri diye düşünmüş. Bir zaman sonra bizim cimri yine toprağa kazmış. Kazmış ama altınlar yerinde yok. Ne yapsın? Başlamış dövünmeye, çırpınmaya. Metnimizi okuduk. İlkinde cimri adam sahip olduğu şeyleri neyle değiştirmiş deniliyor. Sahip olduğu şeyleri altına değiştirmiş. Sahip olduğu şeyleri altınla değiştirmiştir. Değiştirmiştir. Sadece buraya altın deyip bırakmayın. Uzunca cümle kurmanız sizin için daha iyi olacaktır. Sürekli altınlarını düşünen adam gece gündüz demeden ne yaparmış? Gece gündüz demeden altınlarını sayıklamaktaymış. Gözüne uyku girmezmiş arkadaşlar. Ve gece gündüz sürekli gidip altınlarını saymakla ilgilenirmiş. Şöyle bir bakacak olursak tekrardan baktığımızda yemeden içmeden kesilmiş, gece gündüz demez, aklına estiği zaman gider toprağa kazarmış. Gece gündüz demeden gidip toprağa kazarmış. Gece gündüz demeden toprağa kazar ve altınlarını sayarmış. Toprağa kazar, altınları sayarmış şeklinde söyleyelim. Bir zaman sonra altınların yerinde bulamayan adam ne yapmış? Hemen metnimize dönecek olursak başlamış dövünmeye arkadaşlar. Altınlarını bulamayınca dövünmeye başlamış. Altınlarını bulamayınca dövünmeye başlamış. Dövünmeye başlamıştır. Dördüncü sorumuzda verilen öyküye uygun bir başlık yazınız deniliyor. Bu başlığı siz kendinize göre yazabilirsiniz. Sadece tek bir cevabı yok arkadaşlar. Bu yüzden de buna neyi söyleyebiliriz? Ben söyleyecek olsaydım, başlık yazacak olsaydım bunun için kaybolan altınlar diye bir başlık yazardım. Kaybolan Altınlar şeklinde bir başlık yazacağımı söyleyebilirim. Bunun yanında tabii siz kendi istediğiniz başlığı da söyleyebilirsiniz. Metinle alakalı bir başlık olması gene soruyu doğru yapacaktır. Devam edelim beşinci sorumuzda. Verilen öykünün sonuç bölümünü kendinize göre tamamlayınız. Cevabı metnin altında bırakılan boşluğa yazınız. Evet, bildiğiniz gibi öykü tam olarak bitmemiş. İşte buradaki boşluğa da öyküyü siz kendinize göre doldurmamız, doldurmanız istenilmekte. Tabii ben şu an bunu dolduracak kadar vakte de sahip değilim. Sizlerin vaktini de almak istemiyorum uzun uzun yazmak için. O yüzden bunu arkadaşlar kendiniz e, yaza, yazarsınız. Böyle bir soruda gene karşınıza çıkabilir. Pratik yapmış olursunuz. Burayı kendiniz bir sonuca bağlayın. Bu tarz sorularda Türkçe sınavlarında oldukça çıkmakta. Devam edelim altı ile. Aşağıda verilen deyimlerle anlamlarını eşleştiriniz denilmekte. Hemen deyimlerimizi getirelim. İlk deyimimize bakalım. Ekmeğini taştan çıkarmak. Anlamına bakacak olursak nedir? En zor işleri bile yapıp geçimini sağlamak olacaktır. Ekmeğini taştan çıkarmak ne olursa olsun gene e, geçimini sağlamak olacaktır. Şartlar ne olursa olsun. Kabak tadı vermeye bakacak olursak bıktırmak, usanç vermek, tatsız olmaya başlamak, bu da kabak tadı vermek anlamına gelecektir. İkiyi de yazalım. Ağzından bal damlamak da çok tatlı konuşmak olacaktır. Üçü de bu şekilde eşleştirebiliriz. Sıra geldi test sorularımıza. Yedinci sorumuz. Şişe yere düşünce kapağı kırıldı cümlesinde aşağıdaki ses olaylarından hangisi vardır diye sorulmakta. Bakalım. Ünsüz benzeşmesi, ünlü daralması, ünsüz yumuşaması ve ünlü düşmesi veriliyor. Bakacak olursak ses olayı olarak şuradaki kapağı söyleyebiliriz. Normalde bu sözcüğümüz nedir? Kapaktır. Buna ek geldiğinde buradaki K yumuşak G'ye yumuşamakta, dönüşmekte. Biz bu ses olayına da ünsüz yumuşaması demekteyiz. Adı üstüne bakın, K yumuşak G yumuşuyor zaten. Direkt cevabımız Ceyhan şıkkı. sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi hal eki almamıştır? Bakalım. Silgisini masada unutmuş. Masadaya baktığımızda masada, nerede unutmuş? Masada arkadaşlar. Bulunma hal eki almıştır. D eki bulunma hal eki almıştır. Almamışı aradığımız için A'yı eledik. Evden biraz önce ayrıldık. Nereden? Evden. Den eki almıştır. Ayrılma hal eki olacaktır. Ayrılma hal eki eledik. Düşünce bileğini burkmuş. Bileğini deniliyor arkadaşlar. Neresini burkmuş? Bileğini. Bileğini. Neyi burkmuş? Bileğini. Buradaki i de nedir? Belirtme hal ekidir. Belirtme hal eki eledik. Öğretmenimiz yarın gelecek. Burada herhangi bir hal eki yoktur. Cevabımız da Denizli şıkkıdır.
dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Eve geldi mi hemen sofraya oturur. Bakın buradaki mi'nin ayrı yazılması gerekmektedir. Eve geldi mi hemen sofraya oturur. Mi her zaman ayrı yazılacaktır. Bunu söyleyelim. Burada bir yanlışlık var. Diğerlerine de bakalım. Güzel mi güzel bir kitap almış. Evet bakın buradaki mi'nin yazımı doğrudur. Bunun gibi ayrı yazılması gerekmekteydi. Hasan maçta gol attı mı? Bakın burada soru anlamındadır ve soru anlamındaysa direkt zaten ayrı yazılacaktır. Buradaki geldi mi hemen gibi ifadeler, güzel mi güzeldekiler pekiştirme anlamında, yani daha da etkili bir şekilde söylenmesi açısından kullanılmıştır ve bunlar da ayrı yazılmak zorunda. Yarın Ayşe de gelecek mi? Buradaki mi de gene soru eki olduğundan dolayı bunu da ayrı yazmamız gerekiyor. Buradaki mi ayrı yazılmadığı için cevabımız Adana şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel anlatım kullanılmıştır? Nesnel ve öznel anlatımı kısaca açıklayacak olursak, nesnel anlatım herkes tarafından kanıtlanabilir, kabul edilen herkes tarafından ifadeler olacaktır. Örnek verecek olursak Ankara'nın, e, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğimizde bu herkes tarafından kabul edilebilir. Bunu kime sorsanız bunun doğru veya yanlış olduğunu söyleyebilir. Ama onun harici en sevdiğim renk mavidir dediğimizde bu bana göre bir ifadedir. Başka birine sorduğumuzda bu onun için kırmızı olabilir. O yüzden de bu şekilde nesnel öznenin farkını anlamış olalım. A şıkkında en sevdiğim mevsim ilkbahardır. Bakın en sevdiği mevsimden bahsediyor. Kişisel bir görüşünü belli ediyor. Bana göre ise yaz olabilir. O yüzden bu ifademiz öznel bir yargı. İlkbaharda ağaçlar çiçek açar. Bakın bu kanıtlanabilir. Yani kişiden kişiye de- değişmez. O yüzden de burası nesneldir. Bence ilkbaharda herkes parklara çıkmalı. Bakın bence diyerek kendi fikrini ortaya atıyor. Kendi fikri de varsa öznel bir yargı. İlkbaharı kim sevmez ki? Ben sevmeyebilirim. O yüzden burada da kişisel görüş ön planda. Bu da öznel bir ifadedir. Bizden nesneli istediği için cevabımız Bursa şıkkı gelecektir. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. on birinci sorumuza da devam edebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Bakalım. Küçük bir evde oturuyorlar. Küçüğün zıt anlamlısı büyüktür ve büyük burada kullanılmamıştır. A'yı eledik. B'de parlak bir güneş ışığıyla uyandım. Parlak kelimesinin zıt anlamlısı da sönük olacaktır. Bu da gene kullanılmamış, eledik. Uzun değil kısa elbiseni giy. Uzunun zıt anlamlısı kısa olacaktır ve burada e, zıt anlamlı olarak sözcüklerin bulunduğunu söyleyebiliriz. Çocuğun ağlaması beni üzdü deniliyor. Burada da zaten herhangi bir zıt anlamlı sözcükler birlikte kullanılmamış. Burayı da eleyerek C şıkkını işaretleyelim. on iki. Yukarıdaki cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bakalım.
Şu yüz metre ilerideki ağaca kadar yarışsak beni geçebilir misin diye sordu. Şimdi diye sordu olduğundan dolayı ilk başta bir buraya tırnağımızı atalım. Tırnak olanları işaretleyelim, C'yi eledik. yüz metre ilerideki ağaca kadar yarışsak beni geçebilir misin? Buraya ne konulabilir? Buraya tabii ki de virgül konulacaktır. Baktığımızda virgülden sonra zaten küçük harfle başlanılmış. O yüzden buraya nokta vesaire koyamayız. Virgülü koyduk. Beni geçebilir misin? Soru olacaktır. Soru sorduğundan dolayı soru işaretini koyalım. Ee, soru işaretini koyduktan sonra da araya ne gelecektir arkadaşlar? Bundan sonra da e, tırnağı kapatabiliriz. Tırnağı açmıştık burada. Tırnağı kapatalım bu sefer. Diye sordu dedikten sonra da noktamızı koyarak işlemimizi bitirebiliriz. Böylelikle de cevabımız Bursa şıkkı gelecektir. on üç ile devam edelim. Aşağıda verilen isimleri tablodaki özelliklerine göre işaretleyiniz deniliyor. Kitaplık tekil mi, çoğul mu, topluluk ismi mi? Kitaplığa baktığımızda bu nedir? Tekil bir isimdir arkadaşlar. Direkt tek bir kitaplık olduğundan dolayı mesela kitaplıklar deseydi o zaman çoğul olarak kabul edebilirdik. Ama tekil olduğu için tekili işaretledik. Ada Ankara sözcüğü özel midir, cins midir? Baktığımızda özel bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir şehrin ismi, şehir isimleri de özel isimlerdir. Mutluluğa baktığımızda somut mudur, soyut mudur? Mutluluk elle tutulamadığından dolayı soyut bir kavram olarak söylenebilir. Somut kavramlar beş duyu organımızla algılayabildiğimiz ifadelerdir. Atıyorum yastık dediğimiz şey somut bir varlıktır. Ama mutluluk, sevinç, üzüntü gibi ifadeler soyut varlık olacaktır. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır? Maymun diyor ki, belli olmaz, yarışalım da görelim bakalım. Kim önce ağacın yanına varacak? Hangi söz sanatımız kullanılmış? Abartma, kişileştirme, benzetme, konuşturma. Bakın burada maymun konuşuyor arkadaşlar. Maymunu konuşturuyorlar. Maymun konuşabilir mi normalde? Konuşamaz. İnsan dışı varlıklara konuşturma özelliğini eklediğimizde bu söz sanatımız adı üstünde konuşturma olacaktır. Diğer adıyla intak sanatı olacaktır. Cevabımız Denizli şıkkı. on beş. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türemiş sözcüktür? Bakalım. A şıkkı mumları masanın üstüne yerleştirdim. Mumlarına baktığımızda kökümüz mumdur ve ları ekini almıştır. Lar zaten çoğul eki olacaktır arkadaşlar. O yüzden direkt buranın basit yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir yapım eki almamış. Odaya balonlar astım. Şimdi bunun kökü odadır. Odaya yönelme eki almış ve bu da basit anlamlıdır. Yapım eki almadığından dolayı basit yapılıdır. Düzeltelim. Yemek için hazırlık yaptım. Şimdi buraya baktığımızda hazır var arkadaşlar. Bir hani hazır dediğimizde bir ifade var, bir de hazırlık var. Buradaki lık ekimiz yapım ekidir ve yapım eki olduğundan dolayı türemiş bir sözcük olduğunu söyleyebiliriz. Aniden bir ses duydum. Zaten ses direkt kök yapısındadır. Bunu da direkt eleyebiliriz. Türemişi sorduğu için cevabımız Ceyhan şıkkı.
on altı. Aşağıdaki sözcüklerin aldıkları ekleri belirtiniz denilmekte. Evimiz. Şimdi kökümüz evdir ve evimiz olmuş. Baktığınızda yeni bir sözcük ortaya çıkmamış. Direkt çekim ekidir. Evimiz de iyelik eki olarak kullanılır. İyelik eki de çekim ekidir. Susuzluk. Şimdi köküne baktığımızda sudur. Susuzdur arkadaşlar ve susuzluktur. Baktığımızda iki tane yapım eki almıştır. Pazardanın kökü pazar olacaktır ve pazarda D D A ekini almıştır. Bu da çekim eki harekedir. Bulutlu. Bulutlunun kökü bulut olacaktır. Buluttan bulutlu olmuştur. Lu da yapım ekidir. Yeni bir ifade ortaya çıkmış. Yapım ekini işaretleyebiliriz. on yedinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde verilen isim tamlamalarının türünü yazınız deniliyor. İlkine baktığımızda kedi ağacın arkasına saklanmış. Buradaki tamlamamız nedir? Ağacın arkasınadır. Tamlayan ve tamlanan olmak üzere. Şimdi belirtili midir, belirtisiz mi, belirtisiz midir yoksa zincirli isim tamlaması mıdır? Ağacın arkasına dediğimizde arkadaşlar belirtili olduğundan dolayı burası direkt belirtili isim tamlaması olacaktır. Yani belirtisiz de şöyle olurdu. Ağaç arkası deseydi belirtisiz olurdu ama ağacın arkası dediğimizden dolayı belirtilidir. Bakalım diğerine. Mutfak balkonunun kapısı açık kalmış. Buradaki tamlamamız nedir? Balkonunun kapısı değildir, mutfak balkonunun kapısıdır. Burayı incelediğimizde ayrı ayrı incelersek bakın mutfak balkonu oluyor. Mutfak balkonu dememiz belirtisiz isim tamlaması olacaktır. Ve belirtisiz isim tamlamasına bir e, tamlanan daha eklenmekte. Mutfak balkonunun kapısı olmakta ve bu da zincirli isim tamlamasına girmektedir. Sakın buna belirtili veya belirtisiz demeyin. Burayı bir bütün olarak kabul edeceğiz ve zincirleme isim tamlaması diyeceğiz. Su tabancasıyla oynuyorlar. Bakın su tabancası tamlama olacaktır ve buradaki tamlayan ek almadığından dolayı direkt su tabancası olduğu için belirtisiz isim tamlamasıdır. Bak belirtiyle belirtisizi ayıracak olursak biri ağacın arkası, ağacın arkası, biri su tabancası. Buradan da aradaki farkı anlayabiliriz. on sekiz. Yukarıda verilen atasözünü hangi durumda kullanırız? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yaptığımız işten geri dönme imkanımız olmadığında hayır. Şüphelendiğimiz bir konu ile ilgili belirtiler oluştuğunda evet bunu söyleyebiliriz. O belirtiler neden orada oluşur? Çünkü bir şüphe var. Bir şüphe olduğu için oradan oluşur. Bu duman neden ateş olmayan yerden çıkmaz? Dumanın çıkabilmesi için önce ateşe ihtiyaç var ve buradan da işte şüphelendiğimiz bir konu ile ilgili belirtiler oluştuğunda bu atasözümüzü kullanabiliriz. Tutumlu olmanın önemini anlatırken tutumlulukla alakalı bir şey söz konusu olamaz. Düşünmeden hareket edip zarar gördüğümüzde bu da alakasız. Cevabımız Bursa şıkkıdır.
on dokuz. Yukarıdaki paragrafta düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Baktığımızda Akdeniz ikliminde en fazla yağış kışın düşer. Kışın görülen yağışlar cephesel kökenlidir. Cephesel yağışlar en fazla bu iklimde görülür. Yıllık yağış miktarı yükseltiye göre değişir. Ortalama altı yüz bin milimetre arasındadır. Yağış rejimi düzensizdir. Hangi düşünce geliştirme yolu kullanılmış? Benzetme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma, tanımlama. Bakalım şuraya baktığımızda altı yüz bin milimetre arasında dediğimizde buradan dolayı sayısal verilerden yararlanmanın kullanıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkı. yirminci ve son sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerin kökünü örnekte olduğu gibi tabloda uygun bölüme yazınız deniliyor. Sevgisizlik sözcüğünün kökü sevden gelmektedir ve mastar alabildiği için sevmek olduğundan dolayı fiil kökü olacaktır. Kulaklığın köküne baktığımızda kulaklığın kökü kulaktan gelecektir. Kulaktan kulaklık olmuştur ve kulakmak diyemediğimiz için bu bir isim köküdür. İsim kökü kısmına kulak yazalım. Balıkçının kökü balık olacaktır. Sakın bal demeyin buna. Çünkü kökümüzün e, asıl kelimemizle alakalı olması gerekiyor. Balla balığın alakası yok. O yüzden de buradaki kökümüz balık olacaktır. Bu da balıkmak diyemediğimiz için isim köküdür. Balık yazdık. Gülüşmek. Gülüşmenin kökü gülden gelir ve bu bitki olan gül değildir. Gülmek fiilindeki gül olacaktır. Çünkü gülüşmek de gülmekle alakalı. O yüzden de bunu mastar iki alabildiğinden dolayı fiil köküne yazmamız gerekmekte. Karalamak da kara sözcüğünden gelecektir. Kara sözcüğü siyah demektir ve karalamak da atıyorum kalemle karaladığınızda siyah yazı ortaya çıktığı için kağıtta karadan gelmektedir. Karamak diyemediğimiz için de isim köküdür. Temizleyeceğinin kökü de temizden gelmektedir ve temizmek diyemediğimiz için isim köküdür. Almışsının kökü almaktan gelecektir. Almak da arkadaşlar mastar alabildiği için gördüğünüz gibi fiil kökü olacaktır. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Diğer e, kanalımızdan diğer yazılı videolarına da göz atabilirsiniz. Bu yazılı sorulara ve daha fazlasına yazılı nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Videonun başında dediğimiz gibi yeni özelliklerimiz de eklendi. Onları da kullanabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.